Merhaba millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte hiç başlamak istemediğim bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Outlast. Daha önce bu oyunu birçok kez görmüşsünüzdür. Muharrem de çekti ama ben Muharrem'in elinden aldım seriyi. Bu serinin videolarını ben çekeceğim en başından başlayıp. Büyük ihtimal korku dolu anlar yaşayacağız ki ben facecam'de kullanacağım, bu videoda kullanamıyorum. Üzgünüm ama önemli değil. Bir dahaki videolar facecam'le olacak. Cidden çok tırsıyorum şu anda. <laughs> Hani hiç başlamak istemiyorum. Türkçe yamayı buldum arkadaşlar ama çalışmadı. Arkadan ses geliyor mu bilmiyorum. Ama inşallah gelmiyordur, ne bileyim. Hadi başlayalım madem. Evet. Arkadaşlar bir özet geçeyim. Deliler Hastanesi'nde bazı garip olaylar oluyor. Biz de gazeteciyiz ve o olayları araştırmak için gidiyoruz işte. Oyunu High'da oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. High'da açtım yani. Very High'da. İnşallah beğenirsiniz bu seriyi, izlersiniz. Ne diyeyim. Türkçe yamayı olsa cidden kullanırdım arkadaşlar ama olmuyor. Neyse ya, devam edelim. Şu FM'i kapatamıyoruz mu? Neyse, evet. Zaten böyle bir yere gelmek büyük bir salaklık. Şöyle bir yer arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Şöyle bir Deliler Hastanesi'ne gelinir mi? Şato lan burası. Korkunç şato hem de. Şuraya bak, Asylum diyor. Direkt, direkt, direkt girmişler adamlar konuya. Ki biz de buraya salak gibi geliyoruz yani. Neden aynada bir şey görünmüyor lan? Bir şey daha deneyeceğim. Acaba arka tarafa gidiliyor mu? Hadi çıkarsa, çıksana kardeş. Çık lan! Ha, güzel. Detaylar çok fazla. Kamera. September bilmem ne. Galiba arkadaşlar bu şey. O Gmail. Miles diye bir adam. Bizim ismimiz Miles. Hani ben bunun DLC'sini de oynayacağım. Outlast Whistleblower diye. Orada açıklayacağım bunları. Bizim kameraları alayım. Alalım. Üf, ya. Hiç başlamak istemediğim bir seri abi. Ama ne yapalım? Of. Şöyle bir karanlığa girmek bile insanı kafayı yedirse abi yani. Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz önce kapı açıldı ve dın dın sesler geldi. Kapının açıklığıyla ilgili. Bu da çok iyi bir şeydi. J. The Whistleblower. Ha, Whistleblower mı? Oh my fucking god. G. N. Notlar.
Tab. Tamam. Bu kadar herhalde. Burada bir şey var mı? Oo, vücuduma bak. Oh yeah man. Oh yeah. Oh yeah man. <laughs> Şöyle eğiliyoruz. Fazla eğiliyor bence. Sağ tık kamera açıyor. F ile şöyle yapıyorduk galiba, kontrollerine bakmıştım oyun daha önce. Şöyle kapıyı açıyoruz. Shift'le koşuyoruz. Oo. Hadi girelim. Muharrem'in de videosunu izlemedim. Neredesiniz lan? Buradan giriliyor muydu buraya? Hıh! Korktum lan. Girişi bile korkunç şerefsizin. Galiba tamam. Buradan da. Evet. Ben daha önce okumuştum arkadaşlar. Bu oyunla ilgili birkaç şey. Artık yeni oyunlarda vücudu görebilmek çok iyi oldu ya. Şuna bak. Abi sen gazetecisin, neden buradasın? Neden? Buraya bir SWAT ekibiyle geleceksiniz arkadaşlar. Başka çaresi yok. Çünkü fena bir yer. Hadi bismillah. Giriş yaptık. Lan! Lan! Ah! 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu ne? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum bana? Dur bakalım, bir odaya gezelim belki. Bu ne lan? Oo. Oo, bu kırılmış. Tamam, ben buradan çıkıyorum, korkmaya başladım. Bismillah. Burada ne varmış? Şöyle kaydetmek istiyorum da neyse. Oh yeah man. Adam oradan oraya. <laughs> Ödüm koptu lan. Şerefsiz. Evet. Lan oğlum yana bakarak yürüsene salak. Ne var lan burada? Aa, batarya. Güzel.
Kanlar. Yok, ben burayı açmam. Wow! Aaaa! Kapı kapandı lan! Ha, buradan gelmeyin lan. Aha, batarya. Güzel bataryaları. Şu kapı açılmıyor mu lan? Bu ne? Çöp. Kola. Güzel. Oo, buraya hiç girmek istemiyordum ben. Ya, orası kapalı. Aa! Aa! Bu ne lan? Ha, bu demin kapıyı Aa, bu demin buraya giren. Ha. Ucuz. Ucuz atlatmışız. Buraya nasıl atlayacaksın oğlum sen? Oha. Burada ne var? Orada kan var abi. Korkmaya başladım. <laughs> Neden? Neden? Şerefsiz. Ne atlıyorsun önüme? Ayı. Sen ne yapıyorsun lan burada? Kafasını koparmışlar. Oğlum şu müziği kesin. Vallahi billahi bak. Vallahi billahi sinirlenmeye başladım. O ne lan? Burada bir şey var mı? Yok. Salak. Ha tamam, sizi öldürdüler. Anladım. Evet, onlarla savaşamam. Anlıyorum. O ne lan? Oraya biri girdi. Buraya zaten boş ver. Oraya hiç girme. Saate bakayım. İlerliyor lan. Vallahi helal olsun. Buradan da giriş yok. Orayı da boş ver. Orası da korkunç zaten. Şu aradan geçecek. Aa! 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 Allah cezanı vermesin. Nesin lan sen? No! Lan ödüm koptu. Ödüm koptu. Ne oluyor lan?
And who are you then?
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Uf, elim ayağım titriyor abi. Ödüm koptu. Oha abi, ödüm koptu ya.
I see.
Ödüm koptu.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Ya yürü git. Sen kimsin lan salak?
Guard them.
Senin kafanı gözünü kırarım ha.
You are Holly.
Kel. Kel herif. Pislik. Ödümü kopardınız oğlum. O neydi, arkamdan çıktı ya. Nereden geldin sen? Arkama baka baka yürüyordum ben. Nereden gelmiş olabilirsin sen ya? O neydi lan öyle kocaman herif? İyi, bu da ölmüş burada. Çürümüş herif. İyi. Buradan kaç diyor. Şurada dur bir dakika. Şuradaki kapıdan kaçamıyoruz mu? Bizim zaten bu kapıdan gelmiş olmamız lazım. Abi. Bu ne lan? Aa, yukarıda bir şey yazıyor. Proclaim the Gospel. Gospel bilmiyorum. Adamları kesmişler. Şunları bir çekelim. Oh yeah. Oh yeah man. İyi, sinek minek uçuşuyor buralarda. Bunun kafası kopmuş zaten. Şuraları kayıt alalım ya. Çıksana abi buradan hadi. Oha, metalle kilitlemişler. Yuh. Şuna öf, silahımız olsa belki birkaç deneme yapabilirdik ki. Burası ne böyle? Ya yok, burası da tekin gelmedi bana. Evet. Oğlum saldırmayın, yemin ederim tek atarım ha. Bu ne lan orada? Evet. Bilgisayarlar var burada da. O şerefsiz şişko pislik oradan çıkmasaydı iyiydi. Ödüm koptu. Ama neyse, bu oyunu korkmak için oynuyoruz zaten. Orada bir şey var mı lan? Yok herhalde. Şurada var mı? Kafama falan atlarsam vallahi keserim ha. Aha. Bir şey aldım. J. Projector Walrider. Walrider mı? İlginç. Case 136. Kele ve Walker. Walrider bir projeymiş. 32 yaşındaymış. Erkekmiş. Evet anladım. Birazcık. Dur bir dakika. Şöyle sayfaları geçebiliyormuşuz. Tamam, güzel. Güzel. Beğendim bunu. Şu kapıyı... Lan.
O ne lan öyle? Lan? Nesin oğlum sen? Yaratık mı? Saldırmayacaksın değil mi bana? Iy, gözümüz yok bunun da ha. Bu ne lan böyle kaburga maburga sayılıyor. İğrenç pislik. Ha, buradakiler de bir şey yapmadı inşallah. Salak. Bu ne lan? No aim like a bir party. <laughs> Şu adamdan korktum. Güzel. Ha bak şuradan geçebiliyoruz demektir bu. Oh shit. Buraya mı gireceğiz? Orada bir şey görüyorum. Aç vallahi kapıyı, vallahi boş ver. Orada bir şey gördüm. Bu ne? Security control bilmem ne. Alalım bunu lan. Neymiş bu böyle? Abi bu oyuna başlamak çok büyük bir hataydı ya. Bakalım. Bu ne lan? Her yer ölü dolu. O pislik büyük şey bir daha çıkmayacak inşallah, değil mi? Oh! Nereye gideceğiz oğlum buradan? Böyle geri mi gideceğiz? Kaç dakika oldu acaba? 10 dakika falan tutacağım ilk videoyu valla. Hiç. Bir dakika bakalım. Evet döndüm. 14 dakika olmuş. Ha bu bizim Muhittin burada zaten. Kofik. Ne haber lan? Aa! Aa! Bacını Kofik demedim. Vallahi Kofik demedim. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun üzerime? Yürü git. Kofik. Pislik. Manyak. <laughs> Köşeyesin. Salağa bak. Üzerime atladı. Ayı. Ödüm kaptı. Ayı. Şerefsiz. Üzerine basarım böyle. Salak. Ödümü koparıyor ya. Kapı kilitli mi lan? Kilitli. Of, o şişko herif çıkacak diye korkuyorum ya. Gerisi tırt yani.
Burada mısınız lan? Yok. Burada ne var? Bilgisayar. Oo, kasaları küçük yapmışlar. Oo, buraya girince görmüyorlar mı lan yoksa? Oo, iyi bir fikir bak. Neyse arkadaşlar, ilk videomuzu burada bitirelim. Hani ben kısa çekeceğim videoları, bir 17 dakika falan olacak videolar uzunluğu, 15 dakika falan işte. Herhalde bir böyle bir 15 bölüm falan tutar. Ama sıkıntı yok. Bir dahaki bölümlerde uzun yapmaya çalışıyorum. Cidden şu an titriyor, elim ayağım titriyor yani, korkuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Celebrate.